Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Zeynep Adı hesabında Leon çıktı. Peki Leon'u nasıl çıkardım? Efsanevi karakter, gizemli karakter ve destansı karakter nasıl çıkar? Efsane karakter çıkarma taktiği yüzde yüz gerçek oluyor. Ben yaptım. Denedim, oldu. Sesini açalım. Sesini açtım. Tabletten oynuyorum. Hepsine üç kere basıyoruz. Bir.
Apply cold water to that burn. No, seriously, get it checked.
Nap time. Nap time.
Nice piece of work.
Sonra geliyoruz. Buradan arkadaşlar tüm efsanevilere bir sürü basıyoruz. Gale'a ve Colonel Ruffs'a da basın. Arkadaşlar olmazsa benden değil. Crow'a da basın. En son Crow'a basacaksınız. Çünkü Crow'a basınca arkadaşlar en son Crow'a basınca çıkıyor. Bir sürü basacaksınız. Rastgele basacaksınız. Sonra buradan geleceksiniz. Buradan önce Leon'u sonra Onur'u destekleyeceksiniz. Sonra buradan büyük kutu, büyük kutu ve mega kutu açtım. Onlardan mega kutudan altı yazı Leon çıktı. Şimdi gizemli nasıl çıkar videosu. Bu da gizemli nasıl çıkar. Bakın.
Try some snake oil extract.
Hepsine bir kere.
Free energy!
Şöyle. Ben hangisini deneyeyim?
Creatures of the night!
Mortis'i deneyeyim arkadaşlar.
Creatures of the night! Have much fear, Mortis is here!
Bu sağdakilerden ulti çıkacağız.
Slice and dice!
Şimdi birine vurdum. İkisinin de eşit can olması lazım. Buna da vuralım. Buna da vuralım. Tamam. Buna da bir kere vuralım hatta. Bu ultiyi arkadaşlar nereye atacağız derseniz tam bu ortaya geleceksiniz ve şu robota atacaksınız. Sonra geleceksiniz. Buradan yukarıdaki şu sıradaki robotları öldüreceksiniz.
Slice and dice! Creatures of the night!
Böyle. Tabii şunun canını gidermeyeceksiniz şunun. Bakın vurdum onu, öldürdüm hatta. Onun canına değmeyeceksiniz. Ondan sonra bunu öldür, öldürmeye çalışacaksınız yani.
Fly free, my pretties! Destroy!
dokuz bin can olması gerek. Ben bunu dokuz bin can yapıp geleyim. Arkadaşlar seksen dokuz bin can yaptım. dokuz bine yakın bir canı olması lazım. Şimdi burada bunu öleceğiz. Tabii buna bir kere daha ulti atmamız gerek. Onlara da değebilir arkadaşlar. Şimdi bu bizi öldürecek. Bekliyorum.
I am a creature of the night.
Hadi öldürsene oğlum.
Mortis the mortal!
Şimdi üç, iki, bir çıkıyoruz. Ve Ondan sonra az önce efsanevilerde yaptığımız gibi buna bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
I believe you got pwned.
sekiz tane varmış. Bunlara da bir sürü basıyoruz, bir sürü basıyoruz. Sonra iki büyük kutu, bir tane mega kutu açıyoruz ve gizemliniz hayırlı olsun. Şimdi destansı çıkarma yapacağız. Destansılara başlayacaksınız.
Beautiful.
Hangi destansıyı istiyorsunuz? Ben Bibi'yi istiyorum diyelim. Bibi ile deneme mağarasına giriyoruz. Burada yapacağımız şey değişik arkadaşlar. Burada şu robotları öldüreceğiz. Ve ondan sonra e, yukarıdaki küçücük robotları öldüreceğiz. Tabii ultimizle öldüreceğiz onları. Sadece ulti kullanacağız onlara. Vurdum. Tamam. Onlar doğmadan yukarı gideceğiz. Tamam, doğsunlar, bir şey olmaz. O zaman ben atıyorum. Ulti ikisine birden değecek şekilde attım. Buna da attım, buna da attım, buna da attım. Böyle vuralım, biraz vuralım. Buradaki hepsini yok ediyoruz. Sonra ulti geldi, bunu böyle atıyoruz. Böyle onlar tam doğacakken atıyoruz. Şimdi sıkı tutuyoruz. Yine az önce yaptığımız gibi ama bu değişik olacak bakın. Destansılarda çok değişik şeyler var. Burada istediğiniz karaktere bir sürü basıyorsunuz. Diğer destansılara bir, iki, üç. İki kere basıyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz. Hatta iki kere bastım. Ee, daha garanti olsun. Arkadaşlar e, destansı ve gizemliyi ben başkasından, yani kuzenim dedim. Kuzenim dedi. O yüzden ben sadece efsanevi çıkarma taktiğini gösterdim. Kuzeniminkini de denem, yani şey yapmak istedim. Öbürkü videomuzda arkadaşlar yok mail videosu olsun mu yorumlara yazın. Eğer yok mail videosu olmasını istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.